Değerli dostlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Telegram grubumuzdaki dostlarla buluşacağız demiştik. Şu an o buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Ankara'da Taymek'teyiz dostlar. Şu an gelen dostlarımız iki tane standart range var. ioniq5 var, togg V2 var. Bir de long range'imiz var değerli dostlar. Bir de bmw i5 gelmiş durumda. Buradan Bolu'ya bir sürüş yapacağız. Bütün araçların şarjı %95 olacak ve yolda da bu verileri sizlere sunacağız. Bolu Highway'e doğru yola çıktık şu an. Önde togg var. Onun arkasında Model Y LR var. ioniq6 var. bmw i5 var. ioniq5 var. Model Y SR ve bir Model Y SR daha var. 7 araçla şu an yolculuğa başladık değerli dostlar. Ara ara da size tüketim verileri vereceğim.
Here we go.
O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Herkese güzel günler diliyoruz. Görüşürüz. İyi bakın kendinize.